Bizim de her zaman da söylüyorum sana, burada olayım, Ankara'da olayım veya başka profesyonel takımlarda olayım. Bizim her zaman sana bir kardeşin olarak her zaman her türlü desteği vermeye hazır.
Sağ olun.
Ama biz biz antrenman olarak destek verebiliriz ama öbür insanların sana her türlü desteği vermesi lazım.
İnşallah. İnşallah.
Bu kadar kulüp var.
İnşallah. Bekliyoruz işte hocam. Biz beklentimiz o. Biraz ilgi, alaka. Biraz yardımcı olsunlar. Göndersinler. Arada değişen bir fark var mı yok mu? Kendileri gözlemlesin. Ee, gönderen bunun semeresini görüyor.
Aynen öyle. Bu sadece oraya değil, aile yaşantısına, okul yaşantısına, arkadaş çevresine sadece şeye bakmamak lazım.
Hakikaten yani bu. Tabii her şey tabii tabii. Evet.
Her gelenin kaleci olacağı da diye bir şey yok burada. Ama burada çok şey kazanıp gideceği kesin.
Evet. Bir de Hasan hocamız var bizim Bursa'da. O da hem e, takım çalıştırıyor hem kaleci antrenörlüğü yapıyor. Hasan Güzeldağ. Belki duydunuz onu. Evet.
Belki tanırım yani, görsem belki olabilir.
Genç daha.
Hı hı.
O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, tabii o çok eğilemiyor. Belli sınırlı e, sayıda kaleci, kalecilerle uğraşıyor. O da bak e, yardımcı olacak yani Bursa kaleciler camiasına o da yardımcı olacak bildiğim kadarıyla.
Olması lazım yani.
Çıksınlar böyle birkaç tane daha çıksın. Rekabet bu şekilde olsun, tatlı bir şey olsun. İşte e, rekabet derken şey olarak ters bir şey olmasın.
Angarya görülmesin abi.
Yapıcı, tabii yapıcı şey olsun.
Kaleci antrenörlüğü şurada birkaç seneye kadar oturdu. Ondan önce e, herkes şey gibi bakıyordu. Aman olsa da olmasa da kaleci antrenörü insanlar kaleye geçirip kaleciyi şut atmayla ben de yaparıma dönmeye başladı.
Evet.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Kaleci yetiştirmek futbolcu yetiştirmekten daha zor.
Çok zor.
Çünkü birebir çalışıyorsun.
Çok zor. Evet, aynen öyle.
Birebir çalıştığın olayda daha öbürüne bir top atıp maç yaptırırsın.
Evet.
Gelişimlerini kendileri gösterebilir ama kaleci öyle değil. Sen ona eğilmezsen, hem kişilik olarak yetiştirmezsen, hem lider bir kaleci olarak yetiştirmezsen, yeteneklerinin çıkmasını sağlamazsan, bunun için de çok tekrar, çok tekrar, çok tekrar çalış çalış.
Evet. Evet. Evet.
Düşün, bir kaleciyle kaç saat, günlerce, aylarca çalışıyorsun.
Aynen evet.
Sadece bir doksan dakikada takımın her şeyine olduğuna inanıyorum ben kalecinin. Yani odak noktası olduğuna inanıyorum.
Evet. Bir puan. Her zaman kaleci bir puan.
Skor, skor aranıyorsa futbolda, tabelayı değiştirecek bir şeyler lazımsa bu da kaleye giren toplarla alakalı.
Evet.
Öbür, öbür türlü bütün maçlar kaleye olmadı mı sıfır sıfır biter. Hiç zevk olmaz, bir şey olmaz. Futbol temaşa ise, seyri amaçlıysa, kalecinin forması ayrıysa, kaza ayrıysa, her şey ayrı, eldiveni farklıysa, e, eldiven takıyorsa öbür futbolculardan farklı bir şey olması lazım.
Evet.
Özel oyuncu olması lazım. Onun için de aşağıdan sizin gibi insanların, senin gibi abilerin bu işi sevmesi kadar güzel bir şey yok.
Evet. Mutlaka.
İçimizden gelerek yapıyoruz hocam. Çok bir şey beklentimiz yok.
Olay bu. Yani burada, burada, burada bak o kadar güzel bir yer. Buraya gelip insanlar şimdi kahvede oturuyorlar. Deniz kenarında mangal yapıyorlar. Kışın kahvesinde oturuyor. Bilmem ne yapıyor. Bunu senin yapmayacak durumun var mı? Yok. Şey var. Niye? Emekli olmuşsun, her şeyin hiçbir şey.
Ya evet, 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 evet.
Burada bir ihtiyaç değil. Burada bir sevgi var. Kaleciliği sevmekten geçiyor. Senin bu özverini, senin bu sevgini gören kalecinin buraya gelse çocuğun daha çok çalışacağını düşünüyorum. Daha özverili olacağını düşünüyorum.
Tabii. Evet, evet.
Aileler daha çok, çünkü ailenin de çocuğun gelişmesine bir sürü katkıda bulunduğunu gördükten sonra buraya daha çok kişilerin gelmesi lazım. Burası böyle dolması lazım. Çünkü farklı inşallah olur.
İnşallah hocam olacak yani. Şimdi ben şu anda çalıştığım aşağı yukarı devam eden, aksatmadan devam eden otuz tane civarında kalecim var. Demek ki bu hemen hemen birer tane kaleci, otuz tane kulübün kalecilerine yardımcı oluruz.
Çok önemli.
Bu sene mesela e, genç takımlar, birinci amatör kulübü genç takımlarda sekiz tane takımın altı tanesi benim kalecimdi.
Çok önemli. Ne güzel.
Playoff oynayanlar. Birinci amatör kümede şampiyonluğun playoff'una oynayanın altı, altı tane takımın yine beş tane kalecisi benimdi. Yani benim derken kaleci okulumun kalecilerindendi. Hangisini seyredeceğimi şaşırdım. Bir de gurur duydum yani. Yani ne kadar güzel. Kısa bir zamanda bunu yapmış.
Sen olayın bu tarafındasın.
Evet, evet.
Keyif alma tarafındasın. Yani o gidip seyrettiğim zaman bunda benim emeğim var.
Keyif almadım. Evet, tabii.
Bu hepimizde var.
Yani evet, evet, evet.
Benim de kalecilerim ligde oynuyor. Abankası. Ben televizyonda seyrettiğim veya gidip seyrettiğim zaman veya beraber çalıştığım zaman onda birazcık parmak kadar emeğin olduğu zaman insan ayrı bir keyif alıyor.
Çok, çok.
Bu hele biz gene belirli bir maddi kazancımız oluyor.
Evet,
Profesyonel olarak yapıyor. Sizin gibi insanların hem çoğalması hem olanlara da çok çok değer verilmesi, sahip çıkılması lazım.
evet, evet, evet.
Öbür türlü ne olacak, kaleci avcısı olsa ne olur, kaleci okuluna gitse ne olur diyen insanların artık yavaş yavaş futboldan elini ayağına çektiğini zaten herkes görüyor.
Evet, evet,
Futbol o kadar çok gelişiyor ki teknoloji girdi. Artık her şeyini öğreniyorsun. Futbolcunun her halinden, her gelişiminden haberdar oluyorsun, görüyorsun. Kaleci için de aynı şey geçerli. E şimdi burada bu otuz tane öğrenci altmış yetmiş tane olsa, daha iyi bir olanaklar sağlansa, burada daha daha farklı aletler gelse işi, çünkü sana bir güç verilmeli ki o gücü kullanabilmelisin.
evet, evet, evet.
Ama sana bir güç verilmedikten sonra aman boş ver. Ben ailelere de söylüyorum buradan. Bunun dünyanın en güzel şeyi kalecilik ya.
Evet.
Futbol, spor. En başında spor olarak bakacak.
Spor, spor, evet.
E benim çocuğum gitti. Aa benim o çocuğum kaleci olmayacaksa aman bıraksın para kazan. Ona bakarsan hiç kimse kaleci olmaz.
Evet.
Burada bakılacak aileler için çok önemli şeylerden bu. Ben Gençler Birliği altyapısında sorumluluk yaptığım zaman ailelerin tek şeyi var.
İnsanlar öyle şeyler ki çocuğun evde hiçbir şeyle konuşmadığını, kendi kendine düşündüğünü, kendi kendine arkadaş çevresi paylaşımı bilmediğini söyleyen insanların futbol okuluna böyle kaleci olaraksa kaleci, futbolcuysa futbolcu gelip de ondan sonra sosyal olarak kendini ne kadar geliştirdiğini görüyorsun.
Evet.
İnsanların gelip sana teşekkür ettiğini görüyorsun. E niye? Amaç ne? İyi kişilik, karakterli olacak kaleci, yetenekliyse üstüne koyması, paylaşımcı olması çok önemli.
Ahlak. Evet.
Bizim de çocuklarımız var. Spor kadar dünyanın güzel şeyi var mı? Şimdi çocukları internette veya kahvede oturacağına gelip burada spor yapıyor. Farklı arkadaş çevresi tanıyor.
Evet.
Kayhan Hoca'dan bir sürü şeyler öğreniyor. E gittiği zaman bu ne yapıyor? O artık maç seyretmeye dönüyor. Maç seyrederken daha büyük keyif alıyor. Kendi oynadığı yere bakıyor. Oradaki insanlardan bir şey alıyor. Şimdi Volkan'ı, Dürüstüsü bilmem işte Tolga'sı, Onur'u olan kaleciler. Bunlar da buralardan geldiler.
Tabii canım.
Yukarıdan pat diye düşmediler ki.
Evet.
Ben yeni nesillerin bunlardan daha iyi kaleci olacağına inanıyorum.
Evet. Daha iyi olması lazım. Evet.
Çok çok daha iyi kaleci. Çünkü eskiden farklıydı. Kaleci antrenörü yoktu. Hocalar alırdı. Sade topa vururdu. Topa gitmeyi bilmezsin, sıçramayı bilmezsin, işte yatmayı kalkmayı bilmezsin. Şimdi öyle değil ki.
Evet.
Şimdi herkes her şeyi gösteren, bu işe özellikle bu altyapılarda gönül veren senin gibi abiler olduğu sürece ben çok kaleciler de çıkar, karakterli kaleciler de çıkar, efendi kaleciler de çıkar.
Tamam. İnşallah. İnşallah. İnşallah hocam.
Aileler de bundan gurur. Bizim istediğimiz ne ki? Hele sizin gibi insanların, bu işe gönül veren insanların, hiçbir çıkar olmadan gönül veren insanların istediği, Allah razı olsun. Ben de emeği var. Yarın öbür gün bir hatırlanmak, bir büyük kaleci o zaman televizyon çıksa Kayhan hocamın da çok emeği vardı.
Evet.
Burak'ın filmine benziyor.
Beklentimiz o. Evet.
Yani yetiştirirsin ondan sonra çıkar başkasını söyler. Bu da değil tabii.
Evet.
Ama senin gibi bu işi seven abilerden özellikle ben sana teşekkür ediyorum. Hakikaten çok güzel.
Evet. Sağ olun, eksik olmayın hocam.
Tertemiz hava, saha var, toplar güzel.
Evet. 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 İmkanlar güzel.
Yani hepsi kazak giymiş güzel güzel.
Sağ ol. Evet.
Eldivenlerini takmışlar gelmişler. Burada bir şeyler öğrenmek için ağzının içine bakarlar. Ailesini dinlemezler.
Tabii tabii. Evet.
Hocasını dinler. Burada da hocalar da çok önemli. Senin gibi karakterle bu işi seven beyefendi bir adamın onlara vereceği güzel şeylerden onun ailelerinin de kolayını. Aileler de bir sürü şeyi çocuklarının gelişiminde Kayhan Hoca'nın da yardımcı olmasıyla e, daha ne isteyecek ki aile?
Evet.
Ben çocuğumu gönderiyorum iyi bir hocanın eline. Bir şeyler verdiğine inanıyorum. Karakteri, kişiliği iyi gelişiyor. Beyefendi olma yolunda. Dersleri iyi. Orada da gidip spor yapıyor. Olursa olacaktır. Olmazsa dünyanın sonu değildir asla.
Evet.
Ama en azından spor yapmıştır. Kötü bir şey yapmamıştır.
E, burada teşekkür edilmesi gereken tek kişi sensin.
Sağ ol.
E, ve senin evladın. Burada emeği kim geçtiyse o.
Sağ ol.
Onun için ben sana teşekkür ediyorum abi. Ben, ben de böyle bir, e, bir heyecanlandım, biraz güzel oldu.
Ben de size, size teşekkür ederiz Jaguarlarımız adına. Sağ olun. Evet. <laughs> Her zaman hocam buraya geldiğim zaman bizim teneffüs ettiğimiz havayı siz de teneffüs etmenizi isteriz.
O keyif başkadır. Altyapı çok farklıdır abi. Başımın üstüne abi hiç. Yapabileceğimiz ne varsa ben elimden gelen her şeyi yaparım.
Sağ olun. Sağ ol hocam.
Yeter ki kaleciler çıksın, biz de onları bir yerlere söyleriz, bir yerlere götürürüz.
Ne güzel. İnşallah.
Bir el, tam merdivenleri çıkarken yukarıdan biz de bir tutarız, ellerini çekeriz.
İnşallah. İnşallah hocam. Onu bekliyoruz.
O da maddi onları ailesine döner.
Başka bir şey beklentimiz yok. Evet.
İnşallah her şey iyi olur abi.
İyi adam olsunlar. İyi efendi olsunlar. İyi kaleci olmaya çalışsınlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bizlerden daha iyi olsunlar.
İnşallah abi.
Biz onlardan daha çok mutlu oluruz.
Kesinlikle. Her şey var ki. Toplar, kazaklar.
Beklentimiz o. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi.
Ben şimdi kaleci çıkarıyorum idmana, tişörtle çıkıyor. Biz zamanımızda yattığımız zaman Merinos'ta eti bırakırdık.
Evet.
Şimdi adam tişörtle çıkıyor. Bu kadar imkanların içinde bir de alttan gelip de bu işi bu kadar seven insanlar, senin gibi abiler olduktan sonra e yukarıda biz ne yapalım ki?
Evet, aynen öyle.
Bence yukarıdaki insanların, ben dahil buna, yıllarca profesyonel takımda çalışan ben dahil, kesinlikle aşağıdaki insanlara aldığı her paradan Allah razı olsun demesi lazım. Teşekkür etmesi lazım. Onda o emeğin, o aldığı kazancın arabasında, şunda bunda ne kazanıyorsa onda biraz da altyapıdaki insanların emeği olduğunu bilip en azından bir teşekkür etmesi lazım. Onun için ben sana teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam biz de. Allah razı olsun.
Canım abim benim.
Ayağına sağlık. Bizleri aydınlattın.
Ya ne demek abi? Emrin olur abi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Eksik olma.
Problem yok.